Arabada mı kız?
Arabada bizi bekliyor.
Hadi bakalım görelim şunu.
Sorularınla bunaltma ama kızı babaanne. Zaten yeni tanıştık, çok iyi bilmiyorum huyunu suyunu.
Tamam. Adı neydi?
Zeynep.
Ha, bakalım kendisi de adı gibi güzel mi?
Zeynep. Zeynep babaannem.
Nasılsın kızım?
İyiyim, siz?
Öp bakalım.
Öpeyim.
Ha şöyle. <laughs>
Sen arkaya otur istersen babaanne, rahat rahat.
Nasıl istersen oğlum.
Heh, otur şöyle ana kraliçe gibi.
Sağ ol yavrum. Okuyor musun kızım sen de?
Okuyorum, evet.
Aynı üniversitedeyiz babaanne.
Aferin, orada tanıştınız demek.
Öyle oldu.
Ee, şimdiki gençler böyle tanışıyor, anlaşıyorlar. Baban ne iş yapıyor?
Mimar.
Hmm, bir yere bağlı olarak mı çalışıyor?
Hayır, bürosu var.
İyi durumu o zaman.
Eh, fena sayılmaz.
Annen ev kadını mı?
O da çalışıyor, mimar.
He, babanla birlikte mi?
Ayrı, Beşiktaş Belediyesi'nde.
Üf, amma sordum babaanne.
E konuşuyoruz oğlum.
Bunalttın ama kızı.
Yo, konuşuyoruz ne güzel.
Duydun mu medeni kız? Aferin, çatır çatır cevap veriyor.
Sen eve niye gidiyorsun şimdi babaanne?
Sıkıldım oğlum amcanlarda otur otur. Bir işe de el sürdürmüyorlar. Gideyim, başımı dinleyeyim biraz. Hava değişikliği. Zeynep,
Efendim?
sen de bunlar gibi takılır mısın babaannene?
Babaannem yok. Üç yıl oldu öleli.
Başın sağ olsun kızım.
Sizin de.
Ee, ne yapacaksın, hayat böyle.
Babaanne. Babaanne iyi misin?
Hmm.
Niye beklemedin Ali anne? Alırdı seni.
Oturamadım oğlum. Otururum sandım ama yapamadım. Atladım bir taksiye. Ha, bak şunu getirdim sana.
Takamam ben bunu anne.
Takma, hatıra olsun. Bakın şunlara. Bazıları kırk yıllık. Birini Beyazıt Meydanı'nda çektirmişiz çocuklarla. Hüsnü ne kadar gençmiş.
Ağlatacak mısın şimdi bizi anne?
Zeynep'i nasıl buldunuz bakalım?
Zeynep mi?
Ali'nin yeni sevgilisi anne. Birlikte gitmişsiniz ya eve.
Ha, <laughs> hoşuma gitti vallahi. Biraz bilmiş gibi ama hoş kız. Sen beğendin mi?
Biz daha tanışmadık.
Tanıştıracak, göreceğiz bakalım.
Yo, fena değil, fena değil. Düzgün kız. Anne baba da mimarmış. Araları da pek iyi değilmiş galiba.
Oo, neler öğrenmişsiniz kısa zamanda. <laughs>
Annem sormuştur. Sorar öğrenir o her şeyi tek tek. <laughs> Hakim karısı ne de olsa. <laughs>
Ha, geldi.
Şaşıracak şimdi seni burada görünce.
Aha.
Anneciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kim var?
Babaanne.
Aa. Babaanne? E niye beklemedin beni?
Sıkılmış sıkılmış, bekleyememiş.
Aşk olsun babaanne. Senin yüzünden Zeynep'i de ektim.